Arkadaşlar şu an gördüğünüz görüntü tamamen zifiri karanlıkta çekildi ve plakalar bile tamamen net okunduğunu göreceksiniz. E, bu küçük cihaz gerçekten geceyi gündüze çeviriyor. E, plakaların net okunmasını geniş açıyla etrafın e, görünmesini sağlıyor. E, şimdi hep birlikte e, videomuzu izleyip bu cihazı test edelim. Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Viofo A iki yüz yirmi dokuz Plus araç kamerasının gerçek yol performansını e, gece ve gündüz çekimini detaylı bir şekilde karşılaştıracağız. Özellikle gece sürüşlerinde plaka netliğinin e, nasıl olduğunu e, ve ışık başarısına yakından bakacağız. E, öncelikle e, gündüz performansı inceleyip arkasından gece performansını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi e, gündüz performansını incelemeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi etraftaki araçların hareket halinde giderken e, dört K çözünürlük sayesinde e, plakaları net okunabiliyor. Etraftaki yazılar e, çok net bir şekilde okunduğunu görüyoruz. E, ve çok geniş bir açıyla veriyor. E, görüyorsunuz e, diğer şeritteki araçların e, tamamı, hatta yolun dışı, kenar kaldırım ve dışarıdaki binalar dahi net bir şekilde gözüküyor sol kısımda. Ee, sağ kısma geldiğimizde yine aynı şekilde e, epey bir yükseklikte binaların ikinci katını gösterecek şekilde ve kaldırımla kenardaki parklı araçların plakalarını da okuyacak şekilde e, görebiliyoruz. E, kamera netliği çok iyi. E, bu kamerada Sony'nin Starvis iki sensörleri var. Hem önde hem arkada. E, bu sayede net bir çekim yap, yapıyor. E, siz de e, bu video çekimini beğendiyseniz e, ya da eksik bulduğunuz noktalar varsa e, yorumlarda belirtin. Gündüz çekimi gördüğünüz gibi e, genel manasıyla bu şekilde arkadaşlar. E, çok net ve güzel bir çekim sunuyor bizlere. E, kendi özellikle kendi e, flash belleği, S D kartı veyahut da e, Kingston olması lazım, şey, SanDisk e, S D kartıyla çok hızlı bir şekilde yazıp hızlı bir şekilde telefonunuza aktarabiliyorsunuz. E, ben konuşurken etrafı da e, görmüş oluyorsunuz. Şimdi e, bu tünele girip çıkacağız. E, ışık dengesine bir bakalım. E, burada gördüğünüz gibi birazcık bir kararma olacak. E, hemen kamera düzeltti. Bakın şimdi plaka yine okunur durumda. Çıkıyoruz, yine hemen görüntüyü düzeltiyor gördüğünüz gibi. Işık dengesini e, burada yüksek dinamik aralık H D R'ı çok iyi bir şekilde ayarladı. E, Yani e, kamera sensörü ışığa çok hassas olduğu için sürekli bize iyi çekimler sağlıyor. E, gündüz çekimi genel olarak böyleydi. E, şimdi siz e, gündüz çekim biraz daha devam ediyor. E, izlemeye devam edelim. Gece çekiminde tekrar ben değerlendirmemi ekleyeceğim videoya. Şimdi gece bölümü performansına geçtik. Ee, ışıkların olduğu alandayız. Şehir içindeyiz. Işıkların böyle yüksek parlamaları var. E, fakat videoyu durdurup e, bakarsanız yakından geçen özellikle araçlarda plakaların net okunduğunu göreceksiniz. Yine çok geniş bir açıda e, net bir görüntü alıyoruz e, arkadaşlar. E, geniş açı sayesinde kör noktada neredeyse yok gibi. E, dört K çözünürlük sayesinde tabelalar, yol çizgileri, uzaktaki araçlar keskin bir şekilde e, gözüküyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Karşıdan gelen araçların far patlamaları biraz oluyor. E, tabi bu da normal ama yakındaki araçların plakalarını okumayı, özellikle kendi şeridimizdeki araçların plakasını okumayı engeller bir durumu yok. E, ve e, aydınlatmalar da biraz parlaklık yapıyor. Bakın şimdi tam araç geçti. Yanımızdaki plakada net bir şekilde okundu. E, genel manası gece performansı bu şekilde başarılı arkadaşlar. E, şimdi e, hem gece hem de gündüz çekiminin e, iki kat yavaşlatılmış halini videonun sonuna ben ekleyeceğim. Siz oradan daha net bir şekilde de e, değerlendirme yapıp e, yorumlarda e, iyi ya da kötü olduğunu belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni test videolarında görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim arkadaşlar.